Herkese yeni bir Mobile Legends serisinden selamlar arkadaşlar. H. Şahin isimli ilk maçtan da hatırlayacağınız üzere oyun arkadaşımla beraber tekrardan Mistik yerleştirme aşamasında bir maça daha girdik arkadaşlar. Yine Belerick alıyorum. Belerick Mistik Ligi'nde çok güçlü. İki girdiğimiz için maçı garantilemek için Belerick alıyorum. Takıma olduğunca faydalı bir destek olması için hasar vuran ve rakibin hasarlarına direnebilen en güçlü tank şu an Belerick arkadaşlar. Tigreal var. Tigreal her zaman banlanıyor. Baras'ı banladım arkadaşlar bu arada. Yerleştirme maçını arka arkaya sizlerle paylaştığım için 3 maçtır Belerick alıyorum. Garantiye alıyorum diyoruz ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Belerick aldım. Layla var arkadaşımız. Will var. Bizim takımda Jafet orman gidiyor. Alpa var XP koridorunda. Karşısında Yuzong var Alpa'nın. Gayet zorlayacak. Angela var üstüne. Martis var rakip takımda. Metalardan Aurora, Bruno var. İlhamla girmiş Bruno ADC'leri olarak. Rakip takım bizi oldukça zorlayacak bu maç arkadaşlar. Cavhet'e desteğe gideceğim. Çünkü rakip oyun başında ve oyun sonunda çok güçlü olacak. Hiç kırılgan değiller arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde redimizi aldık. Akdeniz fight'ına dönüyoruz arkadaşlar. Rakip de Akdeniz fight'ına midden dönmeye başladı. Martis pusmuş orada. Çok güzel oynadı Martis orayı. Cafet çok güzel hasar vuruyor. Cafet çıkardı mı Angela'yı? Çıkaramadı. Bir tane kill çıktı. O da rakibe gitti. Martis Bailey çıkardı arkadaşlar. Bu bizim için hiç güzel olmadı. Akdeniz'i de aldılar. Burayı zorlamamamız gerekiyor artık. Layla'ya doğru desteğe dönmeye başladım arkadaşlar yavaş yavaş. Layla'yı düşürmememiz gerekiyor. Layla gitme oraya. Aurora'yı görmedin mi? Olsun. İkinci hatamızı da yaptık. Bruno base'e ışınlandı arkadaşlar oradan. Manası bitti çünkü. Kaplumbağa yukarıda, çok hızlı bir şekilde yukarıya oynuyoruz arkadaşlar. Kaplumbağa fight'ı başlayacak. Rakip ormanı da XP koridorda hiç kırılgan değil. Çok baskılı oynayacaklar. Umarım Jafet hasarını çok güzel tutturur rakibe karşı. Angela'nın ultisi gelmeden bu kaplumbağayı almamız gerekiyor arkadaşlar. Martis'i darlayacağım şu anda. Kaplumbağayı çok rahat kesebileceğiz gibi. Yuzong geldi arkadaşlar bu arada. Martis ve Yuzong. Angela da Martis'in içine girdi. Manam yok arkadaşlar. Manam olsa ultimi atardım. Bunların hepsini keserdik arkadaşlar. Misilleme açabildim sadece.
Ama olsun. Jawhead'in hasarı çok güçlü arkadaşlar. 110 çıkardık. Jawhead girdi Martis'le kafa kafaya arkadaşlar. Alır mı orayı? Benim canım çok az. Ölmeden nasıl kurtuldum? Ben bile anlayamadım arkadaşlar. Martis'i de çıkardı Jawhead. Çok güçlü gidiyor. Angela'nın ultilerine karşı Jawhead'in bombaları. Angela adeta Jawhead'in karşısında diz çöktü arkadaşlar. Layla'yı Bruno sıkıştırıyor. Alttan bir kulemiz yıkıldı. 4-6 gidiyor skor. Rakip bizden önde. Aurora pusmuş oraya. Çok güzel pusmuş. Ama hasarı yetmiyor arkadaşlar bizi kesebilmek için. Ultimi kötü bir yere attım. Olsun. Geriye oynarız biraz. Oyun daha çok erken. Jawhead pusuyor orada. Aurora'nın yaptığı gibi. Fakat onlar bu pusuya düşmeyeceklerdir. Yu Zhong yukarıda çok rahat. Kulenin altınlarını alıyor. Öne geçmesi işten bile değil arkadaşlar. Biz de aşağıdan Bruno'nun kulesine baskı uyguluyoruz. Rakip takım geldi arkadaşlar. Güzel bir fight dönecek. Angela bekliyor ultisini atmak için. Martis'in içine girdi şimdi. Aurora arkadan çok güzel stunlıyor bizi. Ancak hasarı yetmiyor arkadaşlar. Aurora'yı oynarız burada. Biraz daha baskılı oynamamız lazım. Kule altına girdik arkadaşlar. Aurora geldi. Kule altına doşluyorum. Hasarı yedim. Martis, Angela, Aurora. Burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Layla'nın hasarı çok düşük. Henüz oyunun başı. Jawhead girmedi arkadaşlar orada arkamızdan. Eğer o da girseydi, ölseydi bizim için maçı çevirmek oldukça zorlaşacaktı arkadaşlar. Yu Zhong'la Alpa yukarıda kafa kafaya savaşıyorlar. Fakat Alpa'nın Yu Zhong'a karşı oyun başında yapabileceği hiçbir şey yok. O yüzden Yu Zhong'u kastırmamak için yukarıya Alpa'ya desteğe oynadım arkadaşlar. Hangi birini kastırmamak için oyun uğraşsam bilmiyorum. Çünkü rakip takımdaki tüm hero'lar çok güçlü. Martis'e mi gitsem, Yu Zhong'a mı gitsem, yoksa oyun sonu kasmasın diye Bruno'ya mı gitsem anlayamadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yu Zhong'un daha güçlü olduğunu biliyorum. O yüzden Yu Zhong kasmasın diye üst koridora baskı atıyorum arkadaşlar. Umarım bizim takım kaplumbağayı alabilir aşağı tarafta. Çünkü Yu Zhong kasarsa can çalması da oldukça fazla. Angela da var rakip takımda. O yüzden oyunu bitirmek hiç de kolay olmayacak arkadaşlar.
Alpay'a yengeci aldırdım arkadaşlar. Bu onu birazcık öne geçirmiş olması lazım. Yuzong'u ikimiz kesemeyeceğiz gibi görünüyor. Ejderha oldu arkadaşlar. Yuzong'la boşu boşuna uğraşıyoruz sanki. Manam bitti arkadaşlar. Buradan çıkacağım. Aşağıda fight dönüyor. Bizim takım alt tarafta fight'ı kaptırdı. Sanırım kaplumbağayı da kaptırdı arkadaşlar. Biz burada Yuzong'u çıkarabilecek miyiz? Hayır. Hasarımız yetmiyor arkadaşlar. Yuzong her defasında kaçıyor. Manam yok. Base'e gidiyorum. Veil arkamda. Cavhet'e yardıma gideceğim. Martis çok presliyor bizi. Angela zamansız yere ulti attı Martis'in içine. Martis'i fight'a teşvik ediyor arkadaşlar. Ultimi daha az önce Bruno'ya atmıştım. O yüzden ulti atamıyorum arkadaşlar. Bekleme sürem var. Cavhet oynadı orayı. Cavhet çok güzel double kill aldı orada. Cavhet'in hasarı çok güçlü arkadaşlar şu anda bombaları. Burayı hiç zorlamamamız gerekiyor bence. Yuzong geldi arkadaşlar. Cavhet ikinci kill'in, üçüncü kill'ini de aldı arkadaşlar. Dördüncü kill manyak Cavhet'e gelmedi arkadaşlar. Çünkü Yuzong kolay kolay kesilebilecek bir hero değil. Alpay'ı da kesti Yuzong. Layla aşağıda kasılıyor. Oyun sonu. Bize hasar lazım. Layla'nın kasılması çok önemli. O yüzden aşağı gidip fight yapmıyoruz arkadaşlar. Biz aşağı gidip fight'a başlarsak rakip takım komple Layla'ya gelecek. Layla kasamayacak arkadaşlar. Yuzong'a baskılı oynuyoruz. Üst koridorda Yuzong adeta kanser oldu karşımızda. 3 kişiyiz. Üst koridordayız arkadaşlar. Yuzong ejderha olup kaçmaktan başka hiçbir çare bulamıyor. Martis geldi arkamızdan, ormandan Martis geldi. Ayaz'ı çıkıyorum arkadaşlar. Martis'e doğru gidiyoruz. Aurora'nın stun'ına düşmemek için Aurora'yı dodge'ladım arkadaşlar. Martis ve Angela çok güçlü ama Cavhet geldi arkadaşlar oraya. Cavhet Angela'yı da çıkardı. Cavhet olmasa biz ne yaparız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Cavhet'i görünce Martis adeta topuklayarak kaçtı. Çünkü Angela çok erken ulti atıyor Martis'e arkadaşlar. Fight başlamadan Angela'nın ultisi bitiyor. O yüzden Martis kaçmak zorunda kalıyor. Erken Lord'u aldık arkadaşlar. Alt koridoru otoban ettik. Üst koridoru da açtık arkadaşlar. Bayağı bir kulelerini yıktık. Burada o mid koridorunda büyük bir fight var arkadaşlar. Aurora stunlayacak. Takım yaklaşamıyor o yüzden. Aurora'nın stunlarını bitti. 110 geliyor arkadaşlar. Ultim yok.
Yu Zhong'un can çalmasına bakar mısınız? Adeta ben ölümsüzüm diyor arkadaşlar. Ama Alpa gelip baltasını Yu Zhong'un kafasına indiriyor arkadaşlar. Hiçbir çaresi yok. Fight'ta çok güçlüyüz. Jawhead'in ölümsüzlüğü var. Erken minyon aldım, erken lord aldığımız için arkadaşlar minyonlarımız önde, gayet iyi presliyoruz rakibe karşı. Rakibin skoru 24'e 18. Rakibi önde olmasına rağmen o kahramanlarla bizim karşımızda adeta can çekişmeye başladılar arkadaşlar. Kule iktiremiyorlar çünkü. Lord doğacak bu arada. Lord'a girmemiz gerekiyor acilen. Fakat Lord'a girmeden önce bir fight daha atmamız gerek arkadaşlar. Güzelce pusup yerlerimizi almamız gerekiyor çalıda. Yukarıya görüş veriyorum arkadaşlar şimdi. Evet, herkes Lord'a doğru geliyor. Rakip de Lord'a doğru geliyor. Bizim takım da Lord'a doğru geliyor. Erken attım ultimi. Çünkü Jawhead ultisiyle geldi arkadaşlar o fight'a. Çok güzel hasar vuruyoruz. Mükemmel hasarı var Jawhead'in. Ama burada tek başına Martis, Bruno, Aurora'ya karşı, Yu Zhong'a karşı tek başınayken yapabilecek hiçbir şey yok. Sadece Yu Zhong'u çıkardı şaka gibi. Jawhead'i gerçekten tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Büyük bir iştenlikle. Bu arada Layla'nın da hasarı gerçekten oturmuş arkadaşlar yerine. Artık bu maçı buradan döndürmeleri çok zor. Lord'a giriyoruz arkadaşlar. Lord'dan önce dediğim gibi bir fight yapıp ondan sonra Lord'a gireceğiz dedik. Ve aynı o şekilde de yaptık arkadaşlar. Fight'ımızı kazanıp Lord'umuza giriyoruz. Bruno gelecek. Yu Zhong ejderha oldu. Rakip base'inden doğru Lord'a doğru geliyor arkadaşlar. Angela ultisini atmak için Yu Zhong'u bekliyor. Ben de oraya yetiştim. Bakalım bu kritik Lord fight'ı nasıl gerçekleşecek arkadaşlar. Yu Zhong girdiği gibi eridi. Çünkü ora ultimi attım arkadaşlar. Büyük stun yedi. Hasar yedi. Layla arkadan çok iyi vurdu. Vale çok iyi vurdu arkadaşlar. Bu hasara karşı Angela ve Yu Zhong olsa dahi dayanamazdı arkadaşlar. Martis'i oynuyoruz. Martis geri çıktı. Mavisini aldı ve geri çıktı. Lord yukarıdan giriyor. Bu maç burada biter mi? Bitmez mi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Rakip takım hiç kırılgan değil. Kemerimi aldım arkadaşlar. Parlak zırhımda çıkıyorum. Aurora'ya karşı, Angela'ya karşı parlak zırh çok önemli. Alp oraya çok güzel uçtu. Ultimi atamıyorum arkadaşlar. Stun yemekten ultimi atamadım. Şimdi attım ultimi. Double kill alıyorum. Martis çıkardım. Aurora'yı çıkardım arkadaşlar.
Yuzong geride kaldı ve bizim kucağımıza düşüp öldü. Fight'ı arkalamayı düşündü. Ancak takım çok çabuk eridiği için Yuzong da arkada tek kaldı arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde rakibi katlederek oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Jawhead'e gerçekten tebriklerimi sunuyorum. Büyük bir içtenlikle çok güzel hasar vurdu arkadaşlar. Mistik yerleştirme aşamasında dördüncü maçımızı Belerik'le yine kazandık arkadaşlar. İkinci yıldızımız geldi. Toplamda 4 yıldızımız oldu arkadaşlar. Bir önceki maçımı Belerik'le sola girip kaybetmiştim. Bu maçımızı yine yeniden Belerik'le kazandık arkadaşlar. Bakalım bu sezon Mistik yerleştirme aşamasında arka arkaya video paylaşarak kaç yıldızla yerleştirmeyi tamamlayacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber göreceğiz. Lütfen kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. 7.8 oyuncu ortalamamla altın madalya almışım. Belerick sayesinde yine şovumuzu gösterdik arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.